Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on dokuz Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet sevgili teraziler, kartlarınızı seçerken neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? Kartlar üst üste geldiler. En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek açılımınızı yapacağım. Bir tane daha alalım. Evet, demek bir karar aşamasındasınız. Kupa yedilisi, kılıç sekizlisi, iki tane gelmiş. Para prensi, Azize, değnek altılısı. Bakalım, evet gözüküyor. Kupa ikilisi, para sekizlisi, şeytan kartı, dünya kartı ve para şövalyesi. Evet sevgili teraziler, bu hafta bir seçim yapma haftası gibi bir karar vermeliyim artık. Bir seçim yapmalıyım. Yani zorundayım diyorsunuz. Seçim yapmak zorundayım. Ama seçim yapacağım da hiçbirisinden de vazgeçmek istemiyorum ki. Yani bir türlü e, elim kolum bağlı, yani işin içinden çıkamıyorum. Sanki böyle her şeyi de istiyorum. Her şeyi de yapmak istiyorum. Herkesle de ya da konuşmak istiyorum ya da her projeyi almak istiyorum. Her işi yapmak istiyorum. Ama bir taneye odaklanmalıyım. Bunun farkındayım, biliyorum dediğiniz bir hafta.
Ama seçim yapacaksınız. Bunu iyice düşüneceksiniz. Sizi bağlayan konular her neyse bunları halledeceğiniz ve o seçime karar vereceksiniz. O seçimi yapacağınız gözüküyor ama aslında yaptığınız seçim çok güzel bir seçim olacak. Siz her ne kadar böyle acaba doğru mu yapıyorum değil, hani yanlış mı yapıyorum diyorsanız bunun doğrusu yanlışı yoktur. En değerli şey, hani en değerli konu, hikaye neyse onu seçeceksiniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Biraz heyecanlanacaksınız burada ama evet, doğruyu karar verdim diyeceksiniz ve biliyorum zaten böyle olması gerekiyordu. Böyle yapmam gerekiyordu. Bu kararı almam gerekiyordu. Biliyorum diyorsunuz. İçinizden yani hissettiğiniz gözüküyor. Ve gerçekten de hayatınıza güzel kazançlar sağlayacaksınız. Her neyse gerçekten de sağlam bir başlangıç, sağlam bir karar, sağlam bir teklifle gidiyorsunuz ya da sağlam bir teklif geliyor. Yabancı değil bu şey, yani bildiğiniz bir şey, bildiğiniz bir konu, bildiğiniz bir hikaye, her şeyin farkındasınız. Her şeyi bilinçli bir şekilde yaptığınız gözüküyor. Ve bakın değnek altılısı zafer sizin kazançlı, bu işin içinden kazanan siz olacaksınız. Belki ikili ortak iş yapacaksınız. O ikili ortakla iş, ortaklı işinizde e, çok güzel bir kazançlar sağlayacaksınız sevgili izleyicilerim. Kiminizin ortaklı işi, kiminizin böyle bir gönül işi de olabilir. Her neyse bakın böyle alma verme dengesini koruyacağınız, birbirinize değer vereceğiniz, emek vereceğiniz ya bir ortaklaşa işiniz ya da bir ilişkiniz olacağı gözüküyor. Karşı taraf beni seviyor mu diyorsanız seviyor. Onun da duyguları var. Duygularınız karşılıklı hala, hatta bir tık sizden daha fazla seviyor da diyebilirim. Hani beni seviyor mu diye düşünüyorsunuz ya, ona cevaben vermek istedim. Böyle kafanız biraz böyle karışık gibi çünkü. Kafanız karışmasın. Kim sizin için değerliyse o kişi de gerçekten de sizi seviyor. Ve zaten hayatınıza almak istiyorsunuz. Bakın hem şeytan hem de dünya kartı çıktı. Onunla bir dünya evine girmek istiyorsunuz. Ya da e, o kişiyle ortaklaşa yeni bir ekmek kapısı, yeni bir gelir kapısı elde etmek istiyorsanız çok büyük bir kazançlar edeceksiniz. Dünyanız değişecek sevgili izleyicilerim. O kadar bir getirisi güzel olacak ki yapacağız, yaptığınız işi, ama o yaptığınız iş tutkuyla olması lazım. Tutkuyla yaptığınız işte o kadar başarılı olacaksınız ki belki bir dünya markası olacaksınız ya da sesiniz dünyalara duyulabilir. Böyle elle tutulur, göz, gözle görülür sağlam bir hikaye sizi bekliyor iş konusunda. Eğer ki ilişki içinse tabii ki birbirinize tutkunuz varsa, cinsel çekiminiz, tutkunuz, arzularınız varsa gireceğiniz o dünya evinde harika bir birliktelik sizi bekliyor. Dünyanız değişecek, sizin bakış açınızı değiştirecek, belki dünyanızı değiştirecek. Daha olumlu düşüneceksiniz. Hayatta kendinizi daha var hissedebilirsiniz. Böyle yaşam sevincinizin artacağı, güzel güzel gelişmelerin üst üste geleceği harika bir olay sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Zaten siz e, Ee, çok az kaldı doğum gününüze de. Sevgili teraziler, güzel bir gelişme sizi bekliyor diyebilirim burada. Belki dünyanız tamamen değişecek o doğum gününüze yaklaşacağınız zamanlar içerisinde. Şimdi peki bilinçaltınız ne düşünüyor dedim. Kendisini fırlattı, yüzleşmek. Bir şeylerle yüzleşeceğiniz gözüküyor. Artık kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz gibi. Ve mutluluk, mutlu olmak için kendinizle yüzleşiyorsunuz. Sevgili izleyicilerim, bilinçaltınızda artık böyle e, kendimi kandırmayacağım. Gerçekten de kimi istiyorum hayatımda onu istiyorum. Ya da gerçekten de beni mutlu edecek ilişki veya iş, her neyse, ya da bir proje, bilinçaltınızda neyi düşünüyorsanız sevgili izleyicilerim, hani herkes kendi uğraştığı uğraşını bilir. <laughs> Bu kartlar sanki yeni, bir önceki çektiğim videoda mı vardı acaba? Evet sevgili teraziler. Yani siz gerçekten de ben hangi hikayede mutlu olurum? Ben hangi işte mutlu olurum? Hangi ilişkide mutlu olurum? Kendinizle yüzleşip olabilecek şeye doğru gideceksiniz ya. Burada sizin için ne olabilir? Ee, bu benim için olabilir dediğiniz şey. Hani bu ilişki benim için yürüyebilir. Evet ben inanıyorum, canı gönülden inanıyorum dediğiniz bir olayın üzerine gittiğiniz zaman gerçekten de hayatınıza alacağınız gibi, hani bu çok şehvet duyduğunuz, arzu duyduğunuz, hırslandığınız, hayatıma almak istiyorum dediğiniz olay her neyse gerçekten de içinizde emin olduktan sonra o mutluluğu yakalayacaksınız sevgili izleyicilerim. Hatta gökyüzü de size yardım ediyor. Yıldızlar önünüzü aydınlatmış ve e, size güzellikleri vaat ediyor. Belki bir dilek dilediniz, o dileğiniz gerçekleşecek gözüküyor. Bilinçaltınız bile o kadar emin ki o kişiyle mutlu olacağını, o kişiyi o işte mutlu olacağını, o projede mutlu olacağını, hani uğraşınız her neyse mutlu olacağınızı zaten biliyorsunuz ve mutlu olacaksınız. Yani istediğiniz her neyse olacak, işler rayına girecek sevgili izleyicilerim. Zafer sizin, kazançlar sizin, hayatınıza güzel kazançlar, yeni bir hayat, yeni bir sayfa, yeni bir dünya, yeni bir ekmek kapısı, yeni bir evlilik. Yani güzel yenilikler var gözüküyor burada. Ama önemli olan nedir? Ne istiyorsanız gidişat o yönde gerçekleşeceği gözüküyor. Sizin istediğiniz gibi olacak yani. Bu da çok güzel değil mi? Sizin dualarınızın, isteğinizin, e, olmasını istediğiniz her neyse onların olacağı gözüküyor inşallah. Alt yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir hikayeniz olursa, anlaştık mı? Evet, bazı konularda böyle e, Ya kendinize yalan söylediniz ya başkalarına yalan söylediniz, siz yalan söylediniz. Hani başkasına söylediniz yalan ya da kendinize yalan söylediniz, kendinizi kandırdınız. Belki onunla yüzleşeceksiniz. Ben artık kendime yalan söylemek istemiyorum dediğiniz duygulardasınız. Kendime dürüst olmak istiyorum. Ne istiyorsam onu yapacağım. Yani artık oluru yok. Bu zamana kadar hep üzüldüm, hep e, acı hissettim ama bundan sonra olmaz dediğiniz, kendimi de üzmek istemiyorum, karşımdakileri de üzmek istemiyorum, artık mutlu olmak istiyorum dediğiniz ve dualarda olduğunuz gözüküyor. İşim rast gelsin, işim rast gitsin dediğiniz bir hikayeleriniz var sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Kartlar durmuyor kıpır kıpır. Hadi gelin ikinizi de alalım. Sanırım bu hafta böyle hayatınızda güzel bir değişiklik olacak, olumlu yönde. Umarım kolaylıkla olur sevgili teraziler. Evet, hava ikili, e, hava kralı ile e, su ikilisi, hava sekizlisi çıkmış. Çok fazla zihin çalıştırdığınız gözüküyor. Ama bu zihniniz kendi duygularınızı mutlu etmek için, kendi e, duygularınızı, kendi e, yolunuzu, gidişatınızı güzelleştirmek için, kendi mutluluğunuz için kısacası sevgili izleyicilerim. Bu yüzden zihin çok çalıştırdığınız gözüküyor. Bir yudum da su alacağım. Evet. Aklındakilerini güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Ee, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele demiş. Hani o kadar çok böyle zihin çalıştırıyorsunuz ki sevgili izleyicilerim, biraz kendini dengeye al demiş. Çok öfkelisin, çok böyle her şeyi ince ayrıntılı bir şekilde düşünüyorsun. Biraz böyle zihnini de hani biraz durması lazım aslında. Biraz zihnini ve duygularını dengele ki daha sağlıklı karar verebilesin demiş. Çünkü bir ortaklaşa bir anlaşmanız mı var bu sıralar? Çünkü su ikilisi, ikili anlaşma, ikili sözleşme, ikili böyle karşılıklı konuşma gerçekleştireceğiniz gözüküyor bu hafta. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, e, affedicilik, bir uzmaş, uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Evet, aranızdaki buzlar eriyebilir. İki kişilik böyle bir diyalog gerçekleştirebilirsiniz. Onunla birlikte böyle bir planlar da yapabilirsiniz. Aranızda küslük varsa o küslükleri barışabilirsiniz. Burada affedicilik diyor. Kırgın olduğunuz birisiyle de barışabilirsiniz bu hafta. Hava sekizlisi ise kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma. Bir şeyde cesaret edemiyorsunuz. Acaba olumlu mu olur, olumsuz mu? Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Önüme ne gibi sorunlar çıkar? Bir türlü karar veremiyorum diye böyle E, kendinizi bir köşede sıkışmış hissediyorsunuz. Acaba yanlış mı düşünüyorum diye ama kartlarımız diyor ki hiç de öyle değil diyor. Harekete geçmekten korkma, başaracaksın. Yeter ki iyice bir otur, düşün, duada ol ya da meditasyon yap, bir şeyler yap. O kalbinin sesini dinle, ne istiyorsun? Zaten doğru karar verip vermeyeceğini bileceksin. Hani bilinçaltındaki o korkular, o korkularını bir yen bakalım. O korkuların sorularına bir cevap ver diyor. Bir yüzleş onunla, burada da bir yüzleşme çıkmıştı. Acaba gerçekten de o korktuğum şeyi yaşar mıyım diye bir düşünün. Bir de çünkü bu zamana kadar bir yaşanmışlığınız var. Daha önce yaşadığınız korku olduğu için deneyimlemişsinizdir bu zamana kadar. O deneyimlerinizden de biraz hayatınıza katkı alarak bu işin içinden rahatlıkla çıkarsınız diyor. Yani biraz özgüveniniz zedelenmiş. Daha önce de bu problemleri yaşadığınız için ama bu sefer bilgilerinle hareket edeceksin. Korkma, harekete geçmekten korkma, başaracaksın demiş. Yeter ki sağlıklı düşün, sessizce, sakince düşünüp karar ver demiş kartlarımız. Evet, yollarınız açık olsun. Neye karar veriyorsanız inşallah kolaylıkla ve bir anda çabucak işleriniz gerçekleşir sevgili teraziler. Evet, sizler, e, sizlerin yorumunuz bu kadardı bu hafta. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Benimle uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler.